Karadeniz'in yemyeşil dağlarıyla çevrili İkizdere'de sadece bir okul değil, umutla, bilgiyle ve değerlerle yoğrulmuş bir yaşam alanı yükseliyor. Fazliye Hüseyin Turanlı Çok Programlı Anadolu Lisesi, doğayla iç içe, geleceğe ışık tutan bir eğitim yuvasıdır. Her sabah heyecanla başlayan bir gün, koridorlarında merakın, sınıflarında öğrenme arzusunun yankılandığı bir okul burası. Bilgiyi sadece aktarmakla kalmıyor, onun yaşamın bir parçası haline getiriyoruz.
Dünya artık sınıfların ötesinde. İngilizce ve coğrafya dersliklerimizde öğrencilerimizi evrensel düşünen, dünyayı tanıyan, kültürel farkındalığı yüksek bireyler olarak yetiştiriyoruz.
Bir fikrin tohumu bazen sessizce atılır. Kütüphanemizin kitaplarının ötesinde bir keşif alanı. Öğrencilerimizin düşünme, sorgulama ve araştırma becerilerini geliştirdikleri özgür bir ortamdır. Fiziksel gelişim, disiplin ve takım çalışması. Öğrencilerimiz spor salonumuzda sadece ter dökmüyor, karakter de inşa ediyor. Sağlıklı bireyler yetiştirmek için spora verdiğimiz önem her an hissediliyor. Renklerin ve çizgilerin diliyle kendini ifade eden genç ruhlar burada buluşuyor. Resim atölyemiz, hayal gücünün eğitimle birleştiği bir alan olarak öğrencilerimize ilham veriyor.
Okulumuzda yemekhane, konferans salonu ve mescit gibi alanlarla öğrencilerimize konforlu bir eğitim ortamı sunuyoruz.
Meslek edinmenin ilk adımları burada atılıyor. Uygulamalı mutfak eğitimleriyle öğrencilerimiz sadece yemek yapmayı değil, hijyen, estetik ve sunum becerilerini de öğreniyor. Geleceğin başarılı aşçıları burada yetişiyor. Bugünün gençleri yarının liderleri olacak. Fazliye Hüseyin Turanlı Çok Programlı Anadolu Lisesi öğrencilerine sadece bilgi değil, değer, vizyon ve umut aşılayan bir gelecek vaat ediyor. Çünkü biz inanıyoruz. Gelecek buradan başlar.